Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere USB çoklayıcıyı anlatacağım. Öncelikle bilgisayarımızı göstereyim sizlere. Böyle bir ürünümüz var. USB portu bu cihazlarda biraz daha kısıtlı oluyor. Bu yüzden USB portuna ihtiyaç duyabiliyoruz tabii ki bu cihazlarda. Bakın, evet, cihazım bu. Evet. Bu şekilde mouse'un dongle'ını taktığım zaman farklı bir USB veya başka bir port takamıyorum. Bu şekilde Hiper UH60 4 port çıkışı var. USB 3.0 çoklayıcı ürünümüz. Evet, bakın bu şekilde. Evet, bakın 4 cihaza aynı anda bağlantı kurabiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir güç kaynağına da ihtiyacınız yok. Direkt tak çalıştır olarak kullanabilirsiniz ürünü. Aynı zamanda hızlı şarj olarak da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde gayet kullanışlı bir ürün.